Ayakkabılarının etiketi var, onları sökersen.
Keşke sana getirseydim diyorum.
Aa, ben hizmetçin miyim senin? Ben de film kopar o noktadan. Ve ben kendimden korkuyorum o noktada.
Sadece oturuşun. Şu anki oturuşun o da. Tatlı eleştiriler olduğu için tatlı eleştirileri de tatlılıkla karşılar diye düşündüğümüz için böyle bir şey söyledim.
Hiçbir şey anlamadım şu son söylediklerinden.
Hayır, bugün zaten bir böyle bir duygusallığım üstümde, niye bilmiyorum.
Ağlama Nihal. Aa, bu gözyaşları benim için.
Evet, beni de koruma altına almanızı istiyorum.
Senin saçlarını açık geriye doğru alnında görmek isterdim.
Seni de pek sevmediğim için geriye atamayacağım senin için.
Beni sevip sevmediğini eklemene gerek yoktu. Ben böyle seviyorum da diyebilirsin.
Ben Nijeryalı arkadaşlarımla Taksim'de obua çalmaya gidiyorum.
Aa, hayalim bile kaliteli anam.
En zevkli yarışmacı sensin.
Vah da demedim yani.
Tarzınla da konuşabilirsin çünkü ben şu anda hiçbir şey göremiyorum.
Ben bugün o olayı bitiririm. O olay orada biter.
Bu şekilde kavga edemezsin. Yani bizi huzursuz edemezsin. İlk önce tarzınla başlayıp ondan sonra çenenle devam etseydin dedim.
Kısmet böyle oldu işte. Çenem sağlam demek ki. Ne yapayım?
Ee,
Biz senin yanına gelmedik. Sen buraya geldin, senin bize göre davranman gerekiyor.
Ama şimdi olmadı bak.
Ama bana kaş göz niye yapıyor orada?
Sen senin arkada gözün mü var? Sinirliyim ama. Birden sinirlendim.
Üstündeki eve gidene kadar parçalanacak.
Oo.
<laughs> Özellikle eldivenine bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ama e, ilk defa seni böyle modern gördüm.
İlk defa mı?
Evet, fazla modern olduğunu düşünmüyorum hani.
Ben Maria ile ateşkes imzaladım, onu söylemek istiyorum. Melisa'yı bile özledim falan. <laughs>
Bu podyumda misafir olmak epey kıymetli. Gördüğünüz gibi bir anda kendinizi yarışmacı olarak bulabiliyorsunuz. Şimdi bir misafirimizi daha ağırlayacağız. Milena Aslan podyumda.
Efendim, Milena. Ama bir sorayım ki Milena ne demek?
Dünya inmiş nur parçası, nur ışığı tanesi anlamında kullanılır.
Ha, hangi lisanda?
Çeçen.
Aa, tabii senin anne Rus, baba Çeçendi değil mi?
Evet.
Efendim bizi biliyorum ki seyrediyorlar. Rusya, Çeçenistan, Uğurlu Oda'dan sevgiler gelsin sizlere diyoruz ve kendini tanıt bakalım sevgili seyircilerimiz için.
Kocam. Ee, ben Milena Aslan, on dokuz yaşındayım. Ee, Rusya doğumluyum, İstanbul'da yaşıyorum. Ee, asıl mesleğim dansçılık, konservatuvar okumaktayım hala Rusya'da açıktan. Mezun olmak üzereyim ve Türkiye'de e, aynı şekilde denkleştirme yapıp konservatuvar öğrencisini bitireceğim inşallah.
Hadi bakalım bizi fazla merakta bırakma. Nesin, stil misin, değil misin? Göreceğiz.
Şöyle alayım seni Mileyna'cığım. Milena, hoş geldin.
Efendim? Hoş bulduk.
<coughs> Adının anlamı ne?
Ee, dünya inmiş nur tanesi, nur parçası anlamında kullanılır.
Duymadım.
Dünya inmiş nur tanesi, nur parçası.
Dünyaya inmiş nur tanesi, nur parçası. Yüzünde adeta ay parçası.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Gözler renkli, çok hoş.
Teşekkür ederim.
Peki nereye gidiyorsun bu kıyafetinle?
Ee, çok yakın bir arkadaşımın sanat sergisi açılışının bir kokteyline gidiyorum.
Hı hı.
Üstündeki işlemelerden dolayı e, çok sevdiğim, kendisi bana hediye ettiği bir hediye giymek istedim bu gecede.
Peki. Çalışıyor musun, okuyor musun?
Ee, okuyordum. Ee, okulum bitti. Türkiye'de bir daha yeniden denkleştirmek için e, tekrar okuyacağım.
Aa, yurt dışından mı geliyorsun?
Evet.
Nereden geliyorsun?
Rusya'dan.
Rusya'dan. Orada yaşıyorsun.
Anne Rus, baba Çeçen. Yok, e, on iki yaşımdan beri buradayım.
Anne Rus, baba Çeçen.
Yazları burada, kışları orada şeklinde değişik mevsimlerde gidip gelme olayı var.
Burada tek başına mı yaşıyorsun?
Yok, ailemle.
Ailenle yaşıyorsun.
Ev arkadaş hani vardı, ayrıldık. Ee, şimdi ailemin yanına geçme durumlarım oldu.
Hı hı.
Tekrar onların yanındayım.
Peki. Ee, <coughs> çalışmıyorsun.
Ee, yaz sezonlarında dansçılık yapıyorum.
Hmm.
Evet, e, oryantal, modern dans, hip hop, R and B.
Güzel. O zaman hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına. Umarım tek yıldızı alırsın.
Teşekkür ederim.
Bol şans.
Ben de umuyorum.
Hoş geldin Milena.
Hoş bulduk.
Ne demek Milena?
Dünya inmiş nur tanesi nur parçası anlamında kullanılır.
Ne ne?
Dünya inmiş nur tanesi nur parçası anlamında.
Maşallah yüzün öyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Çok teşekkürler. Sizin güzelliğiniz o.
Geçen hafta bu elbisenin aynısını yine bir konuk yarışmacı giymişti burada.
Aa, ben onu görmedim.
Ve ben o zaman da beğenmemiştim.
Ben onu görmedim.
Düşünüyorum fikrimi değiştirdim mi? Acaba sen benim fikrimi değiştirebilir misin filan. Aa. Hele o elbisenin altına o ayakkabıyı giyen birisi zaten yani.
Ya şöyle söyleyeyim, elbise o kadar patladı ki e, ben de onun altına ne kullanacağımı açık ve net bulamadım ve çantayı da sade kullandığım için aynı şekilde aynı yapıda bir ayakkabı kullanmak istedim. Çok patlamaması açısından aslında Ivana Hanım böyle ayakkabılar sevmediğini söylemişti daha önceden, belirtmişti de ama
Yani sadece ayakkabı ve çanta değil zaten. Elbise başlı başına yanlış.
evet, e,
Bir tek güzel şey var, o da yüzün ve kafan ve saçın. Onun dışında maalesef Milena.
çok teşekkür ederim. Demek ki olmadı.
Hoş geldin hayatım.
Öğrenmek adına. Hoş bulduk.
Çok güzel bir yüzün var, porselen gibi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Fakat talihsiz bir durum.
Sizin güzelliğiniz. Yapacak bir şey yok. Yani öğrenmek adına en azından öğrenmiş oldum.
Dersini iyi çalışmamışsın.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Sanat sergisine gittiğim için e, daha çok böyle renklerden, e, sembollerden karmaşa oluşmuş bir elbise seçmek istedim. Daha doğrusu hediye geldiği için ama öğrenmek adına öğrenmiş oldum.
Bu beni, bu beni tatmin edici bir açıklama değil.
Tabii ki de ben de bildiğim kadarıyla
Bir daha denersin.
Evet, güzelsin. Ama bize dinliyorsun, izliyorsun, bilmiyorum.
izliyorum tabii ki de ama ben inanın ki o haftayı, yani o elbiseyi görmedim. Görsem bu hataya düşmem zaten.
Yok zaten elbise de olabilirdi ama lütfen ayakkabı gösterebilir misin?
Tabii ki de.
Yani <coughs> biraz da yukarıda çek, tamamen göster ayakkabı. Yani bu elbisenin altında böyle ayakkabı asla olmaz.
Ya nasıl bir ayakkabı kullanacağımı bulamadım.
Onun için diyorum, sordum, dinliyor musun? Çünkü biz bunu kaç kere söyledik.
Evet.
Hareketli elbise, hareketli ayakkabı aynı yerde olmaz.
Kovalarca söyledik.
Artık kuşlar bile biliyor.
<laughs>
Öldü, bittik, gitti.
Onun için <laughs> sizin günah onların ne?
Evet.
Sürekli ölüyorlar sizin yüzünde.
Hep bizim yüzümüzden. <laughs> Yapacak bir şey yok.
O zaman kararları üzülerek açıklıyoruz. Tarz değil, tarz değil.
Tekrar dene, izle bize.
Çok teşekkürler.
Bir daha gel.
Sadece izle değil, dinle bize.
Peki. Teşekkür ederim.
Kimse kimseyi bu ülkede tehdit edemez. Hiç kimse. Şimdi cevap hakkı sende, konuşabilirsin.
Yok, konuşmak istemiyorum.
Ay sen böyle inatlar bak, bana böyle gazlar yapma. Tamam mı canım?
Gaz yapıyorum Nur Hanım.
Evet, gaz yapıyorsun sen şimdi.
Saçın hiç yakıştırmadım. Yani bütün o havan zaten saçında. Ben senin tarzına göre seni çok sıradan buldum bugün.
Bana iddiasız geldi.
Pardon. İddialı olmak dantel giyip üstüne şapka takmak demek değildir.
Ama şimdi bir de sen bir R and B yap bakayım.
Senin lisenin adı Kaos Lisesi. Sen de en, en, en laubali öğrencisisin. Buradaki ölü gelin bile senden daha stil duruyor şu an.
Ee. Babasının anasının parasını yiyen zengin kız havasında. Ee.
Hadi bakalım hayırlı olsun diyeceğiz. Çünkü ilk podyum performansı ve jürinin karşısına ilk kez çıkacak Çiğdem Çelik podyumda.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.